Ve Jale. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda müziğe merhaba diyen, bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana müzik çalışmalarını profesyonel olarak sürdüren sanatçı ilk uzunçalarını bin dokuz yüz seksen beşte yapmış. Bu programımıza son çalışmalarında yer alan bir parçayla katılıyor. Söz Aysel Gürel, müzik ve düzenleme Buğra Uğur. Jale söylüyor. O kadar güzel ki.
Sen mevsimi aldırma, bak kuşlara. O masal aşkımızı hatırlatır bana. Kuşlar daha gitmemiş, uzakta sesleri çığlıkları var. Cennet bahçesi gibi bak sonbahar. Yumunca gözlerimi ürperirim. Düşünürken seni hep çaresizim hala. Bahar daha bitmemiş, dallarda çiçeklerin buğusu var. Altın damlası gibi şu yapraklar. O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, kalbimdeki o billur küçük çıngırak titredi mi? O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, seni düşünmek o rüzgardaki garip kuşlar gibi. O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, kalbimdeki o billur küçük çıngırak titredi mi? O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, seni düşünmek o rüzgardaki garip kuşlar misali.
Yumunca gözlerimi ürperirim. Düşünürken seni hep çaresizim hala. Bahar daha bitmemiş, dallarda çiçeklerin bu sular. Altın damlası gibi şu yapraklar. O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, kalbimdeki o billur küçük çıngırak titredi mi? O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, seni düşünmek o rüzgardaki garip kuşlar gibi. O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, kalbimdeki o billur küçük çıngırak titredi mi? O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, seni düşünmek o rüzgardaki garip kuşlar gibi. O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, kalbimdeki o billur küçük çıngırak titredi mi? O kadar güzel ki, o kadar hayal ki, seni düşünmek o rüzgardaki garip kuşlar gibi. O kadar güzel ki.